Araf nedir? Arf kelimesinin çoğuludur. Her şeyin tümseyi, yüksek yer, burç, sırt, tepe, örfler, adetler ve iki şey arasında kalan kısım anlamına gelir. Bu nedenle atın yelesine ve horozun ibiğine de arf denmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi kırk altı, kırk yedi ve kırk sekizinci ayetlerde geçer. İki taraf arasında surdan bir perde ve Araf üzerinde de cennetlik ve cehennemliklerin her birini simalarıyla tanıyacak adamlar vardır ki onlar henüz oraya yani cennete girmemiş. Fakat onlar cennete girmeyi şiddetle arzu ederler ve cennet yaranına selamun aleyküm diye nida ederler. Gözleri ehli cehennem tarafına çevrildiği zaman da ey Rabbimiz bizi zalimler güruhu ile beraber bulundurma derler. Yine Araf yaranı kafirlerden simalarıyla tanıdıkları elebaşı bir takım adamlara şöyle nida ederler. Ne çokluğunuz yahut topladığınız mallar ne de hakka karşı yeltenmekte devam ettiğiniz o kibir ve azamet size hiçbir fayda vermedi. Müfessirlere göre bu ayetlerdeki Araf'tan maksat, cennetle cehennem arasındaki sur benzeri bir perdenin yüksek tepeleridir. İbn Cerir'in rivayetine göre Huzeyfe radıyallahu anh'a Araf'ın ne olduğu sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Araf, iyilikleri ile kötülükleri eşit gelen insanlardır. Kötülükleri cennete girmelerine, iyilikleri de cehenneme girmelerine mani olmuştur. Bunlar Cenab-ı Hak haklarında hüküm verinceye kadar bu sur üzerinde kalacaklardır. Kimler Araf'ta bulunacaktır? Bu hususta çeşitli rivayetler varsa da konuyu şöyle özetlemek mümkündür. İyilikleriyle kötülükleri denk gelenler Araf'ta bekletileceklerdir. Nitekim İbn Merduye'nin Cabir bin Abdullah'tan merfu olarak rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamberimize iyilikleriyle kötülükleri denk gelenlerin durumu sorulduğunda şu cevabı vermiştir. Onlar Araf'ta bulunacaklardır. Onlar oraya isteyerek girmemişlerdir. Daha sonra bunlar Allah'ın lütfuyla cennete gireceklerdir. Bazılarına göre de fetret devirlerinde ölenlerle müşriklerin çocukları da burada kalacaklardır. Araf konusunda daha başka açıklamalar da yapılmıştır. Ez cümle Hasan-ı Basri Hazretleri şu şekilde izah etmiştir. Araf marifetten gelir. Bu da cennetliklerle cehennemlikleri simalarından tanıyan bazı kimseler demektir. Belki de şimdi aramızda olanları vardır.